Bazı isimler vardır, dilden dile aktarılır, çağları aşar, yüzlerce yıl sonra bile gönüllerde aynı sıcaklıkla yaşar. Kimse onları sadece bir kişi olarak anmaz. Çünkü onlar bir milletin ortak hafızasında hikmetle, tevazuyla, irfanla yer etmiş derin izlerdir. İşte onlardan biri, Nasreddin Hoca.
Nasreddin Hoca'yı bulduk. Nasreddin Hoca ne yapıyor? Bakın gördünüz mü? Burası göl. Gölün tam önünde yoğurdu karıştırıyor. Göle maya tutacakmış. Ya tutarsa diyor ya Nasreddin Hoca göle mayayı koyarken. İşte burası. Değil mi babası?
Ben anlatayım mı size Nasreddin Hoca'yı?
Anlat, anlat, anlat.
Şimdi Nasrettin Hoca, evet Nasrettin Hocamız çok komik.
Nasreddin Hoca çok komik biri. Evet, Hamza.
Nasrettin Hocamızın böyle kocaman kavuğu var.
Evet.
Böyle. Koca koca sakalları var.
Hı hı.
He? Böyle. Kocaman da burnu var.
Evet.
Onu yalnızca fıkralarından tanıyor olabiliriz. Bir eşeğe ters binmiş,
Demişler.
Ya tutarsa demiş babası.
O da demiş ki ya tutarsa.
Bak bak bak, bir de Nasreddin Hoca'nın şurada neyi var, bak bak. Eşeğe ters binmiş Nasreddin Hoca. Bunun hikayesini biliyor musun babası?
Hayır.
kazanı dile getirmiş,
Senin kazan doğurdu.
zamanı tersine çevirmiştir. Ama bu anekdotların ardında basit bir halk güldürüsünden çok daha fazlası vardır. Zira Nasreddin Hoca yalnızca güldüren biri değildir. Yaşadığı döneme ayna tutmuş, çağları aşmış ve günümüze hala söyleyecek sözü olan bir alimdir. Bir mütefekkir, bir din adamı. Anadolu'nun ruhunu, halkın dilini ve derdini en iyi anlatan isimlerden biridir o. Bu yüzden tarih boyunca onu anlatırken adının başına Hazreti ifadesini ekleyenler olmuştur. Çünkü onun sözü sadece gülümsetmek için değil, terbiye etmek, düşündürmek, bazen de sarsmak içindir. İnce bir zekanın, sağlam bir inancın ve köklü bir ahlakın izlerini taşır. Onun yaşadığı çağla bizim yaşadığımız çağ arasında yüzyıllar vardır belki. Ama mesele insan olmaksa, doğruyu söylemek, haksızlığa karşı dik durmaksa, o hala yanı başımızdadır. Bir bilgenin sessizliğiyle, bir halk adamının sadeliğiyle. Bugünse bu büyük Anadolu bilgeliğini sadece sözleriyle değil, filatelinin zarif diliyle de hatırlıyoruz. Çünkü bazı şahsiyetler vardır ki, sadece kitaplarda, sadece anılarda değil, pul koleksiyonlarının o sessiz ama derin dünyasında da yaşar. Onlara duyulan saygı bir çerçeve içinde basılır, dantel dantel işlenir ve posta yoluyla tüm zamanlara gönderilir. Bugün sizlerle Nasreddin Hoca'nın anısına basılmış 3 farklı pul serisini konuşacağız. 1976, 2008 ve 2025 yıllarında çıkan bu seriler.
Sadece bir pul değil, bir düşünceyi, bir kültürü ve bir gönül bağını temsil ediyor. Her biri bize Nasreddin Hoca'nın sadece geçmişin değil, bugünümüzün ve geleceğimizin de bir parçası olduğunu hatırlatıyor. Hazırsanız başlayalım.
Nasreddin Hoca 1208 yılında Eskişehir'in Hortu köyünde dünyaya geldi. Babası Abdullah Efendi köyün imamıydı. İlk dini ilimlerle tanışması da babasının rehberliğinde oldu. Ardından Sivrihisar'da medrese tahsili gördü ve henüz genç yaşta müderrislik, kadılık, vaizlik gibi önemli görevler üstlendi. Onun hoca ünvanı sadece bir lakap değil, ilimdeki derinliği, toplumdaki rehberliği ve irfandaki kudretiyle hak ettiği bir kimlikti. Zira o yalnızca bir din adamı değil, bir mürşit, bir halk eğitmeni, bir Anadolu mütefekkiriydi. Evet, mizah onun en etkili diliydi. Ama bu mizah ne lüzumsuz bir şakalaşma ne de yüzeysel bir eğlenceydi. Onun fıkralarında gülüşlerin ardına saklanmış hikmetler, kısa cümlelerle verilen derin dersler vardır. Halkı sadece güldürmemiştir. Aynı zamanda düşündürmüş, sorgulatmış, eğitmiştir. Toplumun adalet terazisini tutmuş, ahlaki değerleri sade ama etkileyici bir üslupla hatırlatmıştır. Nasreddin Hoca, kelimenin tam anlamıyla bir halk filozofudur. Sözleriyle değil, temsil ettikleriyle zamana direnen ve her çağda insanı yeniden insan kılan, değerleri hatırlatan bir irfan adamıdır. Ve bu derin kişiliğinden izler, üç ayrı dönemde pul koleksiyonlarına yansımıştır. İlk olarak 1976'da Nasreddin Hoca'nın anısına 3 puldan oluşan bir seri basıldı. Bu seri, İsfila kataloglarında 2787, 2788 ve 2789 numaralarla yer alır. Her biri 400.000 adetlik tirajla tifdruk baskı yöntemi kullanılarak basıldı ve dantel ölçüsü 13'tür. Pulların tasarımlarında hocanın o meşhur ciğer fıkrası bile karşımıza çıkar. Kasaptan aldığı ciğeri çaylak bir kuş kapar ve hoca bağırır: "Reçetesi bende." Bu sahne, zeka, adalet ve mizahın narin bir dengesini gözler önüne serer.
İkinci anma ise 2008 yılında hocanın doğumunun 800. yılı vesilesiyle yapıldı.
Bu defa 4 puldan oluşan seri ofset baskıyla üretildi. Dantel ölçüsü yine 13 ve tirajı 250.000 adetti. Tasarımlar bir yandan hocanın dini ilimlere olan ilgisini, bir yandan iz bırakan fıkralarını ve halkla kurduğu güçlü bağı anlatıyor. Türkçemizin zenginliğine katkıda bulunmuş bir kültür elçisi olarak onun akıl dolu anlatımı bu pulda ölümsüzleşti.
Ve son olarak 23 Nisan 2025'te yeniden onun pullarını gördük. İki puldan oluşan bu seri özellikle çocuk ve genç nesle hitap edecek şekilde eğitici mizah temasını seçti. Tirajı 100.000 adet olarak bizzat PTT tarafından açıklandı. Bu seriyle hoca artık sadece geçmişin değil, geleceğin bilgesi olarak da sahneye çıkıyor.
Hoca, bunun hikayesini biliyor musun babası?
Hayır.
Bunun hikayesi? Biliyor musun babası, bilmiyor musun?
Sen anlat.
Ben anlatayım onun hikayesini de. Nasreddin Hoca bir gün yolda gidiyormuş anneciğim. Arkadaşları ileride, kendisi geride kalmış. Demiş ki ben demiş normal binersem arkadaşlarımı göremem. O zaman demiş eşeğe ters bineyim, arkadaşlarımı göreyim. Arkamda gözüm olmadığına göre demiş arkadaşlarımı görebilmek için ters binmem gerekiyor. Nasreddin Hoca da komik birisi olduğu için herkes bunu daha farklı anlatıyor. Değil mi babası?
Üç farklı dönem, üç farklı anlatım biçimi. Ama hepsi aynı değer etrafında birleşiyor. Anadolu irfanının sesi olan Nasreddin Hoca'ya duyulan vefa. Pul dediğiniz sadece küçük kağıtlar değildir. Onlar bir düşünürün, din adamının, bilgenin hürmetli yankılarıdır. Eğer sizin koleksiyonunuzda da Nasreddin Hoca'ya dair pullar varsa, ister 1976'dan, ister 2008'den, belki de en yenisi 2025 serisinden, lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Belki sizin bir zarfın içinde sakladığınız o küçük pul, başka bir izleyicimizin çocukluğuna, büyüklerinden dinlediği bir fıkraya ya da ilk koleksiyon heyecanına götürür. Ve eğer bu filatelik yolculuk size de anlamlı geldiyse, kanalımıza destek olmak için videoyu beğenmeyi ve Pul Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Ayrıca bize bir ipucu da bırakabilirsiniz. Sizce hangi tarihi karakterler, olaylar ya da temalar bir sonraki videoda yer almalı? Belki de bir sonraki hikayemiz sizin önerinizle koleksiyonlara taşınır. Nasreddin Hoca, yüzyıllardır halk arasında bir fıkra gibi anlatıldı. Bir bilge gibi dinlendi. Şimdi ise o anlatılar zarfların üzerinde, klasörlerin içinde, bir pulun renklerinde yaşıyor.
Tıpkı onun hikmetli sözleri gibi pullar yaşıyor.
Zamana karşı dimdik duruyor. Ve biz biliyoruz ki bir pul yalnızca yapışkanlı bir kağıt değil. Bazen bir halkın zekası, hafızası ve tebessümüdür. Şimdi bu izlerin peşinden yeni hikayelere, başka pullara doğru yola çıkma zamanı. Şimdilik hoşça kalın ve her zaman olduğu gibi pulla kalın.